Kaç lira diyorsun abla bunlara?
yirmi beş, elli.
Şu ne? Şu, şu şey değil mi?
O hardal.
Bu ekinlerde yetişen hardal. Şu yemlik mi? Bu yemlik.
Şu çıtlık, şu kuskus.
Şu da kuşkus diyoruz. Bu kuşkuslar maşallah çıkmış.
Evet. Evet.
Kaç lira diyorsun buna?
elli.
elli lira. Kuş, kuşkus elli lira.
yirmi beş.
Çıtlık var. Şu ne?
Toklu başı.
Toklu başı.
Ee, onu da yumurtayla kavuruyorlar.
Bunu ne yapıyorlar abla? Yumurtayla değil mi?
Evet.
Evet. Ee, evet. Şu, bu, bu da kaman cevizi mi?
Evet, kaman cevizi.
Yalnız bu sene hep cevizleri soğuk aldı. Satma, eve koy, kasaya koy. Altın gibi şimdi.
Doğru söyledin, doğru söyledin.
<laughs> Kaç lira diyorsun ona, kaç lira diyorsun?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Bu sene herhalde üç yüz dört yüz isterler.
Olur, olur, olur.
Oldu, kolay gelsin. Ablam da içi yapmış getirmiş. Ba abla bademe kaç lira diyorsun? Badem yüz lira. Bunlar da tohum değil mi abla? Kalan tohum zamanı geldi değil mi? Şu ne tohum abla? Bu bamya, şu şeker fasulyesi. Kaç lira diyorsun bunlara, kaç lira diyorsun abla? Bardağı elli lira. Evet, bizde şey yok. Kilo gram yok, eski usul gidiyoruz. Bardak usulü. Bardağı elli lira. Iskalar gelmiş. Abim de maşallah iyi çıtlık toplamışsın abi. Hiç mi evde oturmadın sen?
on beş dediğimiz yarım saatlik iş bu ya.
Kaç lira diyorsun daha?
yirmi beş lira nohut tarlasının içinde ne olacak ki bana? Hepsi yarım saat.
Değil mi? Ee, oldu, kolay gelsin abi.
Kaman Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ben Savaş Kıyak. Bugün sizler için Çarşamba Pazarı'nı geziyoruz. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Kaç lira da?
yirmi, yirmi.
yirmi lira mı? yirmi lira değil mi? He. Çıtlağın bağısı yirmi lira. Yumurta var yirmi lira. Evet. Kuşkuslar da geldi. Kaç liraymış abla? Kuşkuş kaç lira? Kuşkuş.
elli lira.
elli lira mı? Kuşkuş elli lira bitmiş, şu anda bitmiş.
Gel buyur. Gerçek mi alayım, ne yapayım?
Yok. Video alayım abla sizlere. <laughs> Abla hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç lira diyorsun? Çitler kaç lira diyorsun?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Yumurta, köylü yumurtası iki yüz.
Abla yirmi beş pahalı diyorsun. Şurada yirmi lira.
yirmi beş liraya veriyoruz abi.
Piyasadan haberim olsun ha.
Çiftlik bu da.
Çıktı ya. Peynirler var. Bademleri soğuk aldı ablasın. Bademleri altın. Aman koy koy eve koy sakla. Bademleri soğuk aldı. <laughs> Öyle mi?
O benim değil zaten.
Ahmet abi ablam liste mi yaptı?
Aynen aynen evet.
Hmm, bakalım list nemiz var listede?
Karış, boş.
Domates biber mi var?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya, dur ya bir bakayım listeye bir bakayım ya.
Ya dur abi. Dur Savaş kurban olayım.
<laughs> Cim kıl biber altmış, patlıcan otuz beş, dolma elli, domates kırk, patates yirmi lira falan. E,
Taze soğan, taze, taze.
portakalın zamanı geçiyor kırk lira, e, elma elli lira. Evet, soğan beş kilo elli lira.
Halime kırça yaşa gidiyor.
Ablam pazar görmeye geliyor millet. Arabayı alan pazar.
Kardeşlere peşi sıra gidiyor. Haydi da haydi haydi gidiyor. Kaşıyla gözü gel gel.
Kardeş hayırlı işler, kolay gelsin.
Savaş savaş ne yaptın?
İyiyim, sen ne yaptın?
İyi savaş.
Oruçtan çıktık.
Oruçtan çıktık savaş şükür.
Nasıl işler nasıl?
İyi savaş, bizim işler şükür daima oluyor.
İyi, ona şükür, ona şükür.
Allah bereket versin.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bizde ucuz. Her şey yüz lira.
Ucuz.
Yani üzüm, fıstık, fındık yüz lira kurban, zeytin yüz lira. Biz ucuz satıyoruz.
İyi, ucuz, iyi canım. Bu
Ha, her vatandaş alabiliyor yani bizden. Rahatlıkça alabiliyor.
iyi. Ona şükür. Oldu, hayırlı işler kardeş. Hadi görüşürüz. Evet. Zeytinler, üzümler.
Halime'nin çayda buldum izini.
Ümit hayırlı işler.
Açtım yaşmanı, öptüm yüzünü. Haydi da haydi haydi yüzünü.
Kaman Medya, sizin sayfanız.